Arkadaşlar Arıgiller'in Robux ödülü hedef vurma videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ece. Hoş bulduk.
Woohoo!
Hoş bulduk.
Arkadaşlar yüz Robux ödülü haberiniz olsun. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi iki tane gruba ayrıldık. Buradaki gördüğünüz grupta bilgisayar oyuncuları var. Ve buradaki gördüğünüz grupta tablet slash telefon, yani tablet telefon oyuncuları var. Ay arkadaşlar.
Evet, çünkü tablet ve telefonda haksızlık oluyordu.
Evet.
Telefondakiler daha çok vurdukları için haksızlık olmasın diye iki gruba ayrıldık. Hem bu gruptan kazanana hem de bu gruptan kazanana yüz Robux veriyoruz Ece.
Evet. Evet. Toplamda iki yüz Robux.
Yippee.
Hem buradan kazanana hem buradan kazanana vereceğiz arkadaşlar. O zaman başlayalım arkadaşlar.
Şimdi başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Hemen şöyle gelin gelin gelin.
Efe gel bakalım. Efe gel bakalım arkadaşlar. Efe ile başlayalım. En önde Efe vardı. Tamam mı? Efe ile
Evet.
Tamamdır, başlayalım.
başlayalım. Bakalım.
Zamanla bakacağız.
Aşağı kata inelim.
Biliyorsunuz ki aşağı katta arkadaşlar zaman, süre falan var. Zamanla süresine bakacağız.
Evet, bir dakika.
Bir dakika içerisinde ne kadar vurabilirsek kazanır. Hani
Evet Efe buraya çıkabilirsin bu arada.
Başlıyorum.
Başlaya tıkla.
bir dakikada en fazla süre yapan, zaman yapan, puan yapan kazanır.
Elinde silahını al. Orada zaten zamanını şey yapıyor.
Hadi bakalım.
Yalnız ben çok fena
Herkes gelip oturabilir.
Herkes gelip
vururum bunda.
Tamam.
otursun.
Dur başlama.
Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Zaman daha başlamadı.
Bilgisayarlar buraya otursun, telefonlar şuraya otursun.
Evet.
Şöyle hemen arkadaşlar yetmezse diye azıcık daha sandalye düşelim.
Aynen. Böyle bilgisayarcılar şu tarafa geçin. He?
Büyük ihtimal yetecek ama olsun. Hop.
Efe hazır mısın? Şurada bak başla var.
Hazırım.
Başlaya tıkladığın zaman başlıyor.
Tıklayacağım. Hazır mı herkes?
Başlaya tıkla dediğin zaman başlıyor.
Başla.
Baş.
altmış saniyen var.
Otur Ege.
Puanını en çok yapmaya çalışıyorsun. İstediğiniz her
Tamam.
Hadi bakalım.
silah olabilir. Merminiz bittiğinde silah da değiştirebilirsiniz.
Evet.
Hadi o zaman.
Tamam.
Evet, istediğin silah serbest. Silah değiştirmek serbest.
Evet. Bilge Ege'nin yanına
Başla Efe.
Hadi başlattım.
geç ablacığım. D. altmış saniyesi başladı.
Aha başladı.
Niye boş harcıyorsun?
Aha, niye gelmiyor şeyler? Aa şurada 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 şurada. Bak Efe çabuk ha iki tane.
He, şimdi çıkıyorlar.
Evet evet çabuk çabuk çabuk.
Evet. Arkadaşlar kaçırdığında bu arada puanı gidiyor.
Yanlış vurursan geri oluyor. Puanın gidiyor Efe.
Evet. Şu anda arkadaşlar kırk beş saniyesi kaldı ve sadece dokuz tane vurabildi.
Gördün mü? Aha. Dokuz tane yaptı. Olamaz.
Arıgiller bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki biz demiştik hani arkadaşlar buna çalışın falan diye. Arıgiller buna çalıştı.
Bir şey diyeceğim, baconları vurmuyor muyuz?
Buraya buraya.
Ayaz vardır, Nur vardır. Hepsi aşırı bir şekilde çalıştı arkadaşlar.
Çok çalışmışlar.
Hadi bakalım.
Ya baconları vurmuyormuşuz arkadaşlar, ben bilmiyordum ya.
İki takımdan birer kazanan olacak. Hem bu takımdan kazanan var hem bu takımdan kazanan var arkadaşlar.
Evet, hem bu takım hem de bu takımdan kazanan olacak arkadaşlar.
Aha. Efe'nin son yirmi bir saniyesi.
İzleyici Elif gel.
Aha.
Bir şey diyeceğim, baconları vurunca şey puanımız gidiyormuş. Ben bilmiyordum onu.
Ne?
Aa, baconları vurmayacağız mı? Aa, oo. Ben de bilmiyordum. Kısmet artık.
Hmm.
<laughs>
Elif gel, sana da şuraya sandalye koyalım.
Ama Efe çok iyi yaptın ha.
Hop.
Ben vallahi güzel.
yetmiş sekiz seksen.
Hala şans seksen beş. Efe seksen beşte bitirdi.
Ya.
Arkadaşlar abim gördüğünüz gibi zaman sıfır, puan seksen beş. Hemen bunu bir yere yazıyorum.
Efe gel bakalım otur. Evet seksen beş. Aklımız Efe çete yaz bakalım seksen beş diye. Efe seksen beş.
Tamamdır.
Hop.
Şimdi Açılay gelsin.
Şimdi açılan telefon, hayır şeyden devam edelim, bilgisayardan.
Ece gel bak buradan al. Bilgisayardan mı devam edelim? Tamam bilgisayarları bitirelim.
Evet Ayaz geç.
Ayaz gel bakalım. Haydi.
Ayaz gelsin bilgisayarcı.
Evet.
Arkadaşlar önce bilgisayarın kazananını belirleyelim. Bilgisayardan daha zor çünkü.
Bakalım bilgisayarı kim kazanacak?
Başla bakalım Ayaz. Başlaya basabilirsin. Oo, şimdi.
Hadi bakalım Ayaz başla.
Başladı, çabuk dön. Heh.
Evet bakalım Ayaz kaç yapacak?
Aha.
Aa bak Ayaz da nooblara vurmuyor.
Evet.
Noob mu?
Bacon, o baconlara vurunca bacon, bacon, baconlara vurunca gidiyor galiba.
Evet.
on dokuz, yirmi. O Efe çok iyi ilerliyor.
Şu anda arkadaşlar e, gördüğünüz gibi kırk beş saniyesi var ve yirmi yedi
yirmi altı.
Oo.
tane vurabildi.
Bayağı bir ilerliyor bu arada.
Çok iyi ilerliyor. otuz sekiz saniyesi kaldı ama çok güzel gidiyor değil mi?
Oo. Bayağı. Ayaz işin ucunda yüz Robux var.
Dayan Ayaz, dayan.
Hadi seksen beşe geçememesi lazım. Hayır ya. seksen beşe geçememesi lazım.
Haydi Ayaz. Ayaz hadi.
Aha.
Çok iyi. Bacon'ı vurdu. yirmi saniye altmış puan. Ya çok kötü ya. Geçecek gibi duruyor sanki.
İşin ucunda Ayaz
Vallahi çok güzel ya.
Hayır geçti.
yüz Robux var.
Hayır. Hayır geçecek. Geçecek.
Son on beş saniyesi.
Aha reload atıyor.
Bu arada daha Çınar var, bir de Ege var arkadaşlar.
Hadi. Ya. Geçti ya.
Evet.
Geçti ya.
<laughs> Çok iyi geçti.
doksan, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz olamadı.
yüz yap bari, yüz yap.
Ayaz bir dakikada doksan yedi yaptı.
Aha. Ayaz doksan yedi.
Hemen yazıyorum arkadaşlar.
Güzel. Chat'e yaz bakalım doksan yedi diye.
Şimdi bir dakika. Şimdi kimde? Çınar'da.
Çınar'da.
Tamam Çınar. Sonra Ege'ye geçecek.
Çınar.
Hadi bakalım Çınar.
Evet, hazırsan başla.
Hazır olduğun zaman başlaya basabilirsin.
Güzel. Bakalım bir dakikada Çınar kaç tane yapacak? Bu tarafa geçebiliyor muyuz? Aa, bu tarafa geçebiliyoruz. Beni de vurabilir. Neyse dikkatini dağıtmayayım. Haksızlık olur. Ece gel.
Hadi bakalım.
Aha. Çınar hızlı hızlı ateş et, hızlı. Güzel. Gerçi güzel ateş ediyor. Ayaz'ın doksan yedi miydi? Efe
Ayaz'ın
Hayır.
eğlendi bu arada.
Ayaz'ın doksan yedi.
Ya.
Abimiz seksen beşti.
Ben direkt kaybettim ya zaten.
Bilge otur yerine. Aha.
kırk. Aa bu arada güzel, Ayaz da aynıydı.
yirmi sekiz. Güzel. Ne?
kırk beş e, saniye kadar böyle yirmilerdeydi.
Evet çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi gidiyor.
Bakalım. Biliyorsunuz arkadaşlar telefon bölümü de burada. Telefon bölümünün ne kadar fazla olduğunu görüyorsunuz zaten.
Herkes telefondan, tabletten oynuyormuş ya. Ben hep bilgisayardan oynuyorlar zannediyordum bizim ekibi.
Hadi bakalım.
Oo.
Çınar'ın yirmi saniyesi kaldı ve elli dört yaptı.
Güzel, güzel, güzel. on altı saniye. Aa, Efe'den geride mi kalacak? Efe, Çınar üçüncülüğe doğru gidiyor.
Sanki beni biraz daha hızlı yaparsa geçer gibi ama.
Çınar üçüncü olacak. Çınar üçüncü olacak gibi, üçüncü olacak gibi.
Aha.
Çınar yetmiş, seksen, seksen bir. Çınar
Aha!
seksen bir.
seksen bir puanla üçüncü sıraya oturuyor arkadaşlar.
Üçüncü oldu. Şimdi büyük gözlüklü, büyük gözlüklü Ege geliyor.
Şimdi sıra Ege'de. Büyük gözlüklü.
Hazır mısınız? Ege kendine çok güveniyormuş Ece. Öyle dedi.
Evet. Hadi bakalım.
Abo diyor. Hadi bakalım.
Hazır olduğuna başlayabilirsin.
Yukarı çıkabilirsin istersen. Bunun üstüne çıkmak serbest. Aha.
O böyle istiyor şu anda.
Oha. Yuh.
Hadi bakalım.
Tamam. Aha.
Arkadaşlar şu anda Ege yapıyor gördüğünüz gibi. Bakalım.
Aha.
Evet kırk beş saniyede kaç? on sekiz, yirmi yaptı.
Çok güzel. Güzel gidiyor.
Hadi bakalım.
Aha.
Evet.
Bakın otuz sekiz, otuz iki.
Güzel gidiyorsun.
Güzel, harika.
Güzel.
Son bilgisayar oyuncusu Ege. Bakalım bilgisayar oyununun galibi kim olacak? Bilgisayardan oynayanların.
Büyük ihtimal Ayaz olacak gibi gözüküyor ama hiçbir şey belli olmaz.
Evet, evet. Aha elli oldu. Hala da yirmi beş saniyesi var. Sanki Ege şeye gidiyor gibi, ödüle gidiyor gibi. altmış oldu.
Evet.
altmışa çok az kaldı. Bir tane kaldı.
Haydi bak otuz tane daha yaparsan Ayaz'ı geçiyorsun.
Aha. Aha, aa, on, dokuz, sekiz,
Aha. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
altı, beş, dört, üç.
Ege seksen iki puanla üçüncü oluyor ve arkadaşlar e, durumumuz şu şekilde.
Üçüncü. Uuu. Ayaz.
Ayaz birinci, abim ikinci, Ege üçüncü, Çınar ise dördüncü oluyor. İlk Robux'un kazananı abim.
yüz Robux'un kazananı Ayaz. Hop.
Ay ne abim?
What?
O Ayaz işte.
<chuckles>
<laughs>
<laughs> Karıştırdım karıştırdım. Bir dakika. Ay.
Ayaz.
<laughs>
Ay.
Ben bir de burada ilk yapışımda seksen beş yaptım. Bunu net yüze geçerim şimdi.
Ay bir dakika bir dakika karıştırdım arkadaşlar.
Vallahi bilmiyorum artık Efe, denersin. <laughs>
Şimdi sıra geldi Nur'a. Hadi bakalım Nur, sahneler seni bekliyor.
Evet, şimdi arkadaşlar tabletten oynayanlar e, başlıyorlar. Tabletten oynayanlar. Bu arada Elif, Elif sadece izleyici.
Tablet, telefon.
Bak yazmış üstüne izleyiciyim diye.
Evet. İzleyici.
Bakalım Nur kaç yapacak?
Hadi bakalım. Nur kaç yapacak?
Streslendim diyor. <laughs>
Hadi bakalım. Hazır olduğun zaman, istediğin zaman başlayabilirsin.
Başlaya tıklayabilirsin. Aha. altmış saniye geliyor, başlıyor. Evet başladı. Acaba kaç yapacak? Çünkü şeyden yapanlar daha hızlı yapıyormuş Ece.
Evet öyle diyorlar.
Evet.
Nur Arıgiller kanalına yazmıştı. Demişti ki ben hmm, yaptım arkadaşlar demişti. Söylemeyelim ki birazcık şey olsun. O kırk beş saniyede, ay kırk saniyede filan kırk yaptı.
Evet, Nur bayağı bir yüksek.
Sanki geçecek gibi, hani Ayaz'ı geçer ama arkadaşlar bakalım.
Güzel. Evet. Ayaz'ı geçse de geçmese de zaten sayılmıyor ama.
Ayaz biliyorsunuz ki zaten şeyde, evet.
Evet. Bilgisayardan oynayanlar.
Evet. Arkadaşlar bakalım kaç yapacak? Hmm, altmış iki, yirmi saniyen var daha.
Güzel. altmış dokuz, yetmiş oldu.
yetmiş iki.
Güzel gidiyorsun Nur. Nur güzel gidiyorsun. Hala şansın var.
Nur birazcık stresliyim demişti. Galiba stresli arkadaşlar birazcık.
Evet. Ya heyecan yapıyorlar. Ben de çok heyecan yapıyorum zaten Ece. Şimdi ben oynasam kırk falan anca yaparım.
Arkadaşlar Nur Arıgiller'de dediği puandan daha az yaptı şu anda.
Ama yüz yaptı. yüz bir, yüz iki, yüz üç.
yüz iki, yüz üç. Nur arkadaşlar yüz üç puanla şu anda zirvelerde.
Çok güzel. Nur yüz üç. Uuu.
Şimdi evet ben yazıyorum arkadaşlar şu anda.
Hemen chat'e yüz üç yazayım. Nur'unkini unutmayalım. Hayır, yüz iki yazdım. Tamam yazalım Ece.
Rabia senin sahneleri alalım. Rabia gel bakalım. Hazır olduğun her zaman başlayabilirsin. Bu arada arkadaşlar Arıgiller kanalında çok güzel videolar gelecek. Tatil videoları vesaire. Yani o kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız haberdar olursunuz. Böyle tatil alışverişleri falan böyle.
Çok iyi olur.
Evet.
Aha. Bu arada Rabia da başladı.
Rabia başladı. Gö- arkadaşlar Nur zirvedeydi.
Rabia nasıl gidecek acaba?
yüz üç puanla.
yüz üç puanla zirvede.
İstediğiniz silahla şey yapabiliyorsunuz, sıkabiliyorsunuz demiştik. Rabia böyle bir silah seçti arkadaşlar.
Tabanca. Evet.
Tabanca.
İstediğiniz her silah olur zaten arkadaşlar. Şöyle bakalım. Hop. Ayaz da tuvaletten izlemeyi tercih ediyor.
Ana tok şeyi vurdu.
Galiba tuvaleti gelmiş.
<laughs>
Yukarıya gidip bunu kaçırmak istemediği için burada yapıyor tuvaletini. Aynı zamanda da izliyor.
<laughs> Ay Ayaz ya, Allah'ım ya Rabbim ya. kırk bir güzel.
Hadi bakalım.
Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Ben olsam senin yerinde kesinlikle şeyi alırdım. Taramalı silah alırdım.
elli, elli bir, elli iki. Evet arkadaşlar, taramalı silah sanki daha şanslı gibi. Çünkü aa bak değiştirdi. Çünkü arkadaşlar taramalı, taramalı silahın e, mermisi çok çabucak bitmediği için hani daha hızlı şey yapabiliyorsunuz.
Aha. Evet.
yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş. Gördün mü Rabia? Evet.
Evet, evet. En baştan beri bunu olmuş olsaydı çok iyi olacaktı.
Evet Rabia, en baştan bunu seçseydim müthiş olurdu.
seksen.
Rabia'nın puanı da seksen arkadaşlar.
seksen. Ben yazarım Ecoş gruba.
Şimdi Ceren gelsin.
Hop Rabia seksen yazdım. Chat'e yazdım
Ben
seksen oldu.
arkadaşlar.
anca yirmi yapabiliyorum.
Şimdi.
O yüzden umutsuzum. Bir kere oynadım sadece demiş.
Umutsuzum. Olsun, olsun.
Olsun dene, belki yüz dört yaparsın yani.
Her zaman. Evet, her zaman umut vardır. Başlaya tıkla bakalım. Bakalım kaç yapacaksın. Önemli olan yarışmak Ceren.
Başladı. Evet, ben de şu anda böyle yapıyormuş gibi yapıyorum. Burada, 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 burada.
Evet, bayağı bak.
Ay yanlışlıkla bacon'a vurdum.
Ne oldu ya? Heyecanlıyım diyor. Sırada ben varım diyor Murat.
Heyecanlıyım, sırada ben varım. Arkadaşlar ay.
Vallahi ben de çok heyecanlıyım.
Sırada
Yarışmasam da heyecanlıyım.
Ama benim sıramdı bu arada.
Murat olacak.
Ama benim sıramdı.
Evet.
Bilgoş'um biz yarışmıyoruz.
Bilge sen oynamıyorsun. Sen ben Aleyna oynamıyoruz.
Evet. Ay, arkadaşlar yarışıyor. Arıgiller ekibi yarışıyor.
Evet.
Aha yirmi yedi oldu. Bak güzel gittin Ceren.
yüz Robux'un sahibi telefonda kim olur?
Gördün mü?
Siz böyle toplu tuvaletinizi yapıyorsunuz herhalde.
Evet. <laughs> Allah'ım yarabbim hepsinin tuvaleti gelmiş.
Arkadaşlar hala şeyin var. Bak kırk yaptın. Böyle tak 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 vurursan sekseni de geçersin diye şey yapıyorum.
Evet. Vallahi on altı saniyen daha var. Güzel gidiyorsun Ceren, harikasın. Bence bak kendini aştın.
Ceren hadi. Evet.
elli.
elli bir, elli iki, elli üç, elli dört. Bilge yanından çık.
altmış. altmışı görürüz.
Yanından çık. Heh.
Heh.
elli beş, elli altı.
Hadi.
Arkadaşlar şeyleri bozulmasın. elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış yapardın.
elli sekiz, elli dokuz. Ah.
elli sekizde kaldı arkadaşlar Ceren.
elli sekizde kaldın. Ama kendi rekorunu kırdın. Tebrik ediyorum Ceren seni. Tebrikler.
Ceren'i bir tebrik edelim. Kendi rekoru yirmi idi. Kendisi elli sekiz yaptı arkadaşlar. Şimdi saniye Murat'ı aralım.
Evet, yorumlarda herkes tebrikler yazsın.
Evet. elli sekiz Ceren.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Gel bakalım Murat'cığım.
Murat gel.
Heh. Ceren'cim oturabilirsin. Geç. Heh.
Hazır olduğun zaman başlayabilirsin.
Hazır olduğun zaman başla bence de. Aha başlıyor Ece.
Herkesin de hemen başlaması böyle. Ben nefes alırdım arkadaşlar.
Ay çok heyecanlı ya. Aha Murat iyi gidiyor sanki.
Bacon'lara vurma Murat. Çok güzel. dokuz, on bir, on iki. Bu arada şurada bir tabela var ya, orada ne yazıyor? Abone ol. Arkadaşlar hemen abone oluyorsunuz. Aha bu ne?
Abone olun arkadaşlar. Aha şey toplantısı.
Burada haberler.
Tuvalet toplantısı. <laughs>
Haberler videoda tuvaletini yaparken onu oynayan üçlü yakalandı.
Harbiden ya.
Allah'ım yarabbim.
otuz beş saniyede yirmi altı. Güzel gidiyorsun. Birazcık daha hızlı olabilirsin ama stres yapma.
Evet.
Hay baconlara da vurma.
Aa.
Koş koş yap yap. yirmi üç saniyen var. Devam et Murat.
Hadi kırk yaptı. kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş. Aleyna sen olsan kaç yapabilirdin ve sen sence kazananın kim olacağını düşünüyorsun?
Valla ben kırk falan anca yapardım Ece. Çok kendime güvenmiyorum silah konusunda. Ee, sanki bana Nur yüz üç yaptı.
Nur kazanacak gibi geliyor bana.
Ee, Nur kazanacak gibi valla. Bakalım göreceğiz. Ebru falan da çok şeyli.
Evet.
Ee, nedir onun adı? Kendine güveniyor ilk Nur falan.
Evet.
Onları da merak ediyorum.
Onlara da bakalım.
Murat'ınki altmış üç.
altmış üç yaptı. Murat, seni tebrik ediyoruz.
Evet.
altmış üç gerçekten iyi bir puan.
Bak diğerleri gibi yazabilirsin. Bak bunlar gibi yazabilirsin altmış üçünü.
Heyecanlıydım ya diyor.
Tebrikler.
Mehmet gel bakalım. Arkadaşlar puanlar şu anda Nur yüz üç, Rabia seksen, Ceren elli sekiz, Murat altmış üç.
Ben de heyecanlıydım.
Bakalım Mehmet kaç yapacak?
Ben bir daha yapsam olur mu?
Hayır.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayır. <laughs> Kaybettim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim diyor.
Haydi bakalım.
<laughs> Hadi başla bakalım Mehmet.
Vallahi ben olsam ben de Bismillah derdim. Aha. Oo güzel. Hadi bakalım.
Güzel başladın.
Aha bir tane vız, bir tane, bir tane bacon'ı vurdu. Bacon'ı vurmamak lazım.
Evet. Hadi bakalım.
Ay güzel gidiyor.
Arkadaşlar sizce Mehmet nasıl kaç yapabilecek?
Benim Roblox esnemem geldi. Kaç yapacak?
Evet. Hadi bakalım.
Tahminleri alalım. Efe tahminleri alalım. Mehmet kaç yapacak? Herkes yazsın tahminleri.
Bence Mehmet yüz yirmi falan yapar.
Herkes Mehmet'in kaç yap... Oha!
Yuh. Bence Mehmet altmış yedi yapacak.
elli altı diyor. Mehmet otuz altı mı? elli altı diyor.
Şurası ne ya?
seksen diyor. altmış yedi diyor Cantu.
Aha.
altmış dört diyor.
Aha altmış yediyi geçecek gibi.
altmış dokuz.
yetmiş yedi gibi sanki.
seksen, seksen beş diyor.
Bakayım.
elli beş diyor.
elli sekiz. Vallahi altmış yedi mi acaba ya? Benim dediğim rakamı geçecek mi bakalım?
altmış dokuz mu acaba? altmış dokuz olabilir.
Oo.
Bir dakika, altmış dokuz diyen kaçtı? Aa, yetmiş, yetmiş, yetmiş.
üç.
seksen diyen de vardı.
Güzel.
seksen diyen de vardı.
yetmiş yedi. Durdur.
yetmiş dokuz. Mehmet yetmiş dokuz yaptı arkadaşlar. Güzel bir puandı. Ben gerçekten iyi olduğunu düşünüyorum.
Bence de iyiydi.
Ee, kaçıncı sırada bu arada?
Bak Murat'ı da geçmişsin. Gel.
Evet, Murat'ı ve Ceren'i geçti.
Üçüncü galiba.
Üçüncü sırada Mehmet. Ebru gelebilirsin.
Aha Erbu. Erbu çok heyecanlı. Bir dakika bir şey yazmış o kafasına. Ne yazıyor? Bir açlama dur. Ebru değil ha.
Ebru değil, Erbu.
E Erbu.
Evet.
Erbu diyeceğiz. Tamam.
Bu arada ilk Nur da ilk burada yüz dört inşallah demiş.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Aha başlıyor.
Ebru başladı.
Ebru'nunki başlıyor. Ebru kendine güvenenlerden. Bakalım yüz üç. Nur'un rekorunu geçebilecek mi? Nur'un rekorunu geçebilecek mi?
Ya yarışmayı izleyemiyorum ya diyor.
Oo!
Hızlı ilerledi.
Oo!
Oo!
Bence bence bir
Oo!
Oo!
altmış falan yapabilir bence.
Oo!
Oo!
Oo! <laughs> Ebru hızlı kırk beş, kırk saniyede kırk yaptı.
Evet kırk saniye kala kırk yaptı. Vallahi.
Oha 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 diyorlar.
Şşt, çocuklar çekilin bakayım. Kenara çekilin.
Baksanıza Aleyna gel, erkekler bilgisayar takımı şaşırdı.
Evet. Evet, evet, evet. Dur hiç kimse.
Daha otuz saniyem var.
Wow, wow.
Bir şey diyeceğim, otuz saniyede elli yaptı.
Oo, evet.
elli daha yaparsa yüz yapar.
yüz.
Heyecanlı yapmıştım ya diyor Nur.
Rekor geliyor mu?
Nur'u geçecek birisi mi?
Rekor geliyor mu?
Yoksa Nur'u geçecek mi?
Aha, vallahi on üç saniye kaldı.
Yok yok, biraz yanlış vurdu, geçemeyecek aynen.
Geçemeyecek gibi.
Ama iyi yaptı.
Hadi bakalım.
Çok iyi yaptı. doksan bir. Allah çabuk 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 çabuk.
Çabuk vur, çabuk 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 çabuk. Geçebilirsin. yüz. yüz yaptı.
Yüz olamaz.
Yanlışları vurmasaydın yüz dört yapabilirdim biliyor musun?
Evet Ebru yüz. Ah be Ebru, ah be
Bir şey diyeceğim,
Ebru.
Ebru.
eşit olarsa ne oluyor?
<laughs> Kaçtı.
Eşit olarsa.
Eşit olarsa o iki kişi yarış yapar.
Eşit olarsa tekrar yarışırdık.
Evet.
Bir kere ben yapayım mı?
Şimdi. Hayır.
<chuckles> Ya.
<laughs> Sırada şimdi kim var? Sırada İlknur var. Hazır mısın İlknur?
İlknur bismillah diyor. Ebru gerçekten çok iyi yaptın. Yani o yanlışları yapmasaydın yüz dört yüz beş olabilirdi bence.
Evet. Aha.
iki.
Şimdi İlknur, İlknur başladı.
O İlknur birazcık yavaş başladı. Birazcık hızlan İlknur.
Ama sonradan hızlanabilir Ece. Belli olmaz.
Var ya arkadaşlar, hani taramalı silahla tararsınız ya. Ebru tarıyordu ama taradığı anda da her şeyi vuruyordu.
Ebru can sıkıntısından kaçtı. Ebru geri gel Ebru. <laughs>
Ebru birazcık üzüldü arkadaşlar. Ebru çok az üzülmüş olabilir.
Ay çok istiyordu belki de Robux almayı ya. Daha çok yarışlarımız var Ebru.
Evet.
Gel otur. <laughs> Ay.
Ebru daha çok var.
Güzel.
Ebru gerçekten o yanlışı, o bir tanecik yanlış yapmasaydı.
Aha, gidiyoruz.
elli iki.
Yarış devam ediyor.
Hadi bakalım.
elli üç.
elli üç, elli beş, elli altı, on saniyesi kaldı. Hadi bakalım. Daha Cantu'yu ve Açılay'ı da göreceğiz. yetmiş iki, yetmiş beş, yetmiş altı. Bu arada Ebru arkadaşlar bilgisayar yerinde olsaydı yetmiş sekiz puanla adını yazdırıyor arkadaşlar.
yetmiş sekiz.
İlknur, sıra geldi Cantu'ya.
Oo, Cantuy, Cantuy, ben heyecanlanıyorum Cantuy'da ya. Hadi bakalım Cantuy.
Hadi bakalım yüz dört he he diyor.
Benim kovboyum ya o. Hadi.
Hadi bakalım Cantu. Hazır olduğun zaman başla diyecektim. Çoktan başlamış. Ben şuradan ineyim bu arada.
Ha, ben kaz- <laughs> Ne oldu, ne diyor? Erkekler gelmeseydi onların yüzünden diyor. Bir şey göremedim diyor.
Erkekler gelmeseydi.
Aa, haksızlık mı yaptılar?
Hı.
Şimdi.
A!
Hmm, erkekler geldi ya buraya anne. Sen dedin hatta yerinize oturun diye.
Evet, evet.
O ara tam şurada bak. Tam şurada bir şey çıkmış. Ebru da onu vuramamış olabilir.
Dikkatini dağıttılar kızcağızın ama ben kalkmayın diyorum size. Evet, şimdi Cantu'ya odaklanalım. Cantu çok güzel gidiyor. yirmi yedi saniyesi kaldı.
Cantu hadi bakalım.
Kovboy Cantu. Bakalım Kovboy Cantu.
Kalktı. kırk yedi, elli. Hızlanırsan belki doksana geçebilirsin belki. Çok hızlı olursan. Şunu, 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 şunu. Böyle hızlı hızlı hızlı. Bu arada baconların yanında ban işareti var, gördün mü Aleyna? Demek ki onlara vurmayacağız.
Evet, ondan dolayı vurmayın diyor. Evet.
Evet.
Yazık ya baconlara. Her yerde de baconların başına gelmeyen kalmıyor.
Yazık ya.
seksen. Aa, şeyle eşit oldu.
seksen.
Rabia ile eşit oldular.
Kiminle? Rabia mı? Evet, Rabia da seksen, Cantu da seksen yaptı arkadaşlar.
Evet. Şimdi Açılay.
Şimdi sırada son kişi Açılay var. yüz beş inşallah demiş. Hadi bakalım.
Bakalım, çok merak ettim. Haydi bakalım.
Başla. Ben başlatayım mı sana?
Aha. Hadi bakalım.
Aha, başlattı. Tamam.
Hadi bakalım.
Otur yerine. Herkes otursun. Kimse kimsenin dikkatini dağıtmasın.
Önceden mermini harcadın. Hadi bakalım.
Aha.
iki, üç.
Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. yüz dört yapmak istiyorsan haydi.
Daha hızlı. yüz beş yapmak istiyorsan aşırı hızlı vurmalısın bence.
on saniyede on tane ise e, yüz saniye altmış saniyede oho. Daha çabuk, daha çabuk, daha çabuk.
Oo, birazcık zor bence. Açılay.
Daha çabuk, daha çabuk.
Arkadaşlar on saniye on tane yapmanız için on saniyede yirmi otuz tane falan yapmanız gerekiyor en az.
Evet.
Hadi bakalım. Evet Açılay
Açılay benim gibi hızlı diyor. Bakalım.
Bu arada biz burada Ceren'le rahat rahat keyfimizi yapıyoruz.
kimin gibi hızlı?
Fark ettim. <laughs> Buraya şey hazırlamışlar.
Hadi bakalım.
Baksana Ece.
Bakayım.
Arkada baksana. Keyif yeri hazırlamışlar kendilerine.
Evet, keyif yapıyorlar.
Son on dört saniye.
elli, elli bir, elli iki. Böyle bir altmış yapabilir gibime geliyor sanki. altmış beş falan. altmış mı olacak yoksa?
altmış gibi.
altmış. altmış bir.
altmış bir. Ah be Açılay.
Arkadaşlar şu anda puanları söylüyorum.
Ah be Açılay.
Nur yüz üç, Rabia seksen, Ceren elli sekiz, Murat altmış üç, Mehmet yetmiş dokuz, Ebru yüz, İlknur yetmiş sekiz, Cantu seksen, Açılay altmış bir ve kazanan Nuriko oluyor.
Hı hı.
Tebrikler Nur. Tebrik ediyoruz seni. Oo, çok güzeldi.
Bilgisayarda Ayaz, abim diyecektim.
<chuckles>
Bilgisayarlarda Ayaz ve arkadaşlar telefon, tablette de Nur kazanıyor.
Şimdi Ece.
Robux'larınız hemen gelecek efendim.
Evet, birazdan şey gider onları veririz yani video esnasında gider veririz de.
Evet.
Hadi bir de herkes geri çekilsin, sen yarış bakalım.
Ay ben, ben mi?
Normal ama şeylerle. Evet, buradakilerle değerlendirileceksin. Sen de bilgisayardasın ya. Çok merak ettim.
Tamam.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Herkes kenara, kenara çekilin.
<laughs> Arkadaşlar ama şu anda çok stresli oldum. Hadi başlatıyorum.
Olsun, taramalayı al bakalım. Al bakalım.
Ece çok kötü yapar ya.
Heh.
Ece çok kötü yapıyor.
Bakalım bence Ece. Efe sen kaç yapmıştın?
Ben seksen beş.
Ay, gelebilir mi güzel?
Oo, hadi bakalım. Heh, hadi bakalım Ece. Hadi hadi hadi. Aferin kızım. Aferin. Güzel gidiyorsun. Aferin. Aferin. Aferin.
Hadi.
Çok iyi gidiyorsun. Hadi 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 Ece. Arkadaşlar destek. Alkış. Haydi Ece. Haydi Ece.
Dol.
Haydi Ece. Haydi Ece. Yapabilirsin. Haydi Ece. Aferin Ece. Aferin Ece.
Ay arkadaşlar.
Sizler de yorumlarda destek verin arkadaşlar. Ece. Ece.
Ya şu bacon bir gözümün önünden çekilsin.
Ece. Aha.
Arkadaşlar bu ne kadar zor iş ya.
Zormuş değil mi? kırk altı. Devam et Ece. Herkes resmini çekiyor. Destek tam Ece.
Ay arkadaşlar ya bitti bitti benim için.
Aha elli dört. altmışı bulursun Ece. Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi kızım.
Var ya aşırı zor. Bir dakika, nasıl doksan falan yaptınız?
Çok zormuş. Telefondan yapılıyor işte. Telefondan. Sen bilgisayardasın ya. Bilgisayardan anca bu kadar.
Arkadaşlar bilgisayarda mouse'unuz böyle sürekli götürmek zorunda kaldığınız için mouse'u zor.
Oo, bir şey diyeceğim. Efe sen bir daha bir yapsana ya. Sen tek seferde oynamıştın. Ee, Bacon'ın şey olduğunu bilmiyordun. seksen beşe geçebilecek misin? Çok merak ettim.
Hadi bakalım.
Deneyeceğim. Bakalım olacak mı?
Tebrikler Ece. Hadi bakalım Efe.
Hazır mısınız? Yapıyorum.
Hazırız. Başla.
Başla.
Kimse önüne geçmesin. Başladı.
Başlasana. Efe yüz yapar diyor Ayaz.
Başladı başladı. Geri durun, geri durun. Bakalım. De, şeyden, te, yani bilgisayardan da yüz yaparsa gerçekten tebrik edeceğim Efe'ye. Sana da Robux vereceğim Efe. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Ayaz'a Robux vermeyiz, abime veririz. Aynı gruptalar ya.
Ha, Ayaz'a, hay, Efe'ye. Ayaz'a vermeyelim.
Ya niye reload bu kadar uzun sürüyor ya?
Evet. Başka şey, başka bir tane alıyorlar Efe.
Hadi bakalım.
Girdir çıkart falan yapıyorlar.
elli sekiz, altmış, altmış beş,
Oo. Güzel güzel yetmiş. O yirmi saniyesi var daha. Efe bilgisayarda rekor kırıyorsun ha. Kim? Ayaz kaç yapmıştı?
doksan bir. Yok doksan yedi.
Abi baconları vurma.
doksan yedi. Hadi bakalım Ayaz'ın rekorunu kıracaksın mı Efe?
Abi stres yapma.
Evet. Hadi. Var. Ya geçti.
Oo!
Yüz. <laughs> Aferin lan.
Aha.
yüz.
Aha yüz yaptım tam.
Aferin. Aferin. Kimse şeyi bozmasın.
Ayaz doğru bildi. yüz yapar demiştim diyor. Arkadaşlar bir kere de Bilge denesin o zaman. Bilge gel.
Çok istedi arkadaşlar. Gel bakalım Bilge. Bilge çok denemek istedi. Bakalım yapabilecek mi? Ne yapacak Bilge? Haydi bakalım.
Başlatıyor muyum? Aha, hadi bakalım.
Yapsın bakalım.
Başlattı mı? Bilge.
Elinde silahın yok.
Tamam var. Yapıyor. Ay çok merak ettim kaç yapacak. Bilge baconları vurma.
Bacon'lara vurma. Hadi bakalım. Bilge hayır.
Baconları da vuruyor. Eksiye düşüyor.
Sinirlendi.
<laughs>
Bir de düşünsenize Bilge aa, şey bir yapıyormuş.
Ceren hadi Bilgoş'um diyor sana.
Ay Bilge arkadaşlar sadece on yaptı, yirmi saniye kaldı ya.
Arkadaşlar olsun. Sayıları çok şey yapmadığı için hep beraber aferin diyeceğiz, tamam mı? Hadi bakalım.
Bilge yüz kırk yaptı.
Çok yaptın Bilge, aferin.
Oha! Nur'u da geçti. Nur Bilge seni geçti.
Woo!
yüz yetmiş, yüz seksen, iki yüz, iki yüz on.
Gördünüz mü? <laughs>
iki yüz yirmi yaptı. iki yüz otuz. Oh my god arkadaşlar. iki yüz elli.
Son iki saniye.
Wow! Bir dakika Bilge.
Bitti.
Wow! Bilge Robux'un sahibi Nur'u geçtin.
Aferin Bilge. Aferin sana. Hadi gelin arkadaşlar toparlanalım. Koşun yukarı gidelim.
Oh my god.
Aha kimse gelmeden ben bir yukarı kaçayım. <laughs> Koş Ece.
Arkadaşlar koşun o zaman hemen Please Donate'e gidip Robux'ları verelim o zaman. Hadi gidelim. Hop.
Woohoo!
Arkadaşlar Nur'un standı. Burada Aleyna şimdi Nur'un yüz Robux'unu verecek. Ayaz'a yüz Robux'unu vermiyoruz. Çünkü Ayaz Revolt'tan silah paketi almak istedi ve Robux'unu biriktirmek istedi arkadaşlar. O yüzden sadece şimdi Nur'a veriyoruz yüz Robux'unu.
Verdim.
Haydi Aleyna.
Şirinkledi mi? Aha bak şirinkledi.
Woo!
Verdim.
Şirin dedim.
yüz Robux'u gönderdi. Ayaz'a
Yok
yüz Robux
da
geldi bile.
kazandı.
Rivars'tan silah alacağız değil mi?
Evet arkadaşlar Ayaz'a da Revolt'tan silah paketi alacağız. Ayaz da bunu istemişti. O zaman arkadaşlar gelin şöyle toparlanın yanıma, toparlanın toparlanın toparlanın. O zaman bugünkü videomuzdan bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Hoşçakalın.
Bye bye.
Bye bye.